Değerli arkadaşlarım, sınavlar ülkesinde coğrafya anlatmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi de sıra geldi coğrafyanın en uzun ve en teknik konularından birisine. Konumuz iklim. Hani ne derler, 4 kelimeden 5 soru türetilebilen konuya iklim denir. İklimi iyi olan bir arkadaşın orta sahası iyidir, bu takım şampiyon olur. Yani sınavda fullü görür. Ne yapacağız? Önce bazı kavramlar var. Bu kavramları konuşacağız. Ondan sonra atmosfer ve katmanları ki sınavda soru bekliyorum, ondan bahsedeceğiz. Sonra da iklim elemanlarıyla devam edeceğiz. Önce kavramları bir açıklayalım. Bu arada bu kavramların her biri geçmiş yıllarda sınav sorusu olarak gelmiştir. Tekrar gelebilir. Ben de buradan bir soru türeteceğim. O da benim soru tahminim olacak. Şimdi arkadaşım, iklim nedir? İklim geniş bir alanda meydana gelen uzun süreli hava olaylarının ortalamasıdır. İklimi inceleyen loji nedir? Yani bilim nedir? Klimatoloji. İklimi inceleyen bilim klimatoloji. Peki hava durumu nedir? Hava durumu ise dar bir alanda meydana gelen kısa süreli hava olaylarıdır. Hava durumunu inceleyen bilim ise nedir? Meteoroloji diyeceğiz. Şimdi değerli arkadaşım, iklim ve hava durumu geçmişte soru olarak gelmiş. Hatta yetmemiş, bu ikisinin kıyaslanması da soru olarak gelmiş. O zaman bir de bunları ne yapalım? Kıyaslayalım. İklim neydi? Uzun süreli hava olaylarının ortalamasıydı. Hava durumu ise kısa süreli hava olaylarının ortalamasıydı. Hatta bunlara bir de örnek verelim. Diyorum ki benim bulunduğum yerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Yani benim bulunduğum yer hep böyle. Bu ne demek? Uzun süreli bir hava olaylarının ortalamasından bahsediyorum. Bu bir iklim cümlesidir. Ama bu hafta Türkiye alçak basıncın etkisinde kalacak. Bu hafta Türkiye yağışlı, rüzgarlı, bulutlu diyorsam kısa süreli bir olaydan bahsediyorum. Bu da nedir? Hava durumu cümlesi diyeceğiz. Şimdi iklim ve hava durumu kavramlarını öğrendik mi? Öğrendik. Şimdi buradan ben 10 numara bir soru türeteceğim. Soru şu. Değerli arkadaşım, ben 3-5 günlük hava olaylarına, yani hava durumuna bakarak bir yerin iklimi hakkında kesin bir yargıya varabilir miyim? Cevap bekliyorum. Evet desen de doğru, hayır desen de doğru. Nasıl yani? Yani açık uçlu bir soru. Mesela ben 3-5 günlüğüne ekvatora gidiyorum. Nereye? Ekvatora. Gittim, baktım ki o gün hava sıcak. Dedim ki lan burada yıl boyunca sıcak bir iklim vardır. Doğru mu? Evet doğru. Çünkü ekvatora güneş ışınları yıl boyunca dik ya da dike yakın açılarla gelir. Hep yaz yaşanır. O yüzden hep sıcaktır. Yani ekvatorda hava durumuna bakarak iklim tahmininde bulunabilirim. Ya da 3-5 günlüğüne kutuplara gittim. Baktım ki hava soğuk. Dedim ki lan burada yıl boyunca soğuk bir iklim var. Doğru mu? Evet doğru. Çünkü güneş ışınları kutuplara hep eğik açıyla gelir. Hep soğuktur. Hava durumuna bakarak iklim tahmininde bulunabilirim. Ama ben 3-5 günlüğüne orta kuşağa gittim. Baktım ki hava sıcak. Dedim ki lan burada yıl boyunca sıcak bir iklim var. Doğru mu? Hayır. Bu defa yemez. Neden? Çünkü orta kuşak 4 mevsimin belirgin olarak yaşandığı yerdir. Sen gittiğinde belki mevsim yazdı. Aradan zaman geçti, kış oldu. O zaman bu soru olarak nasıl gelir? Eleman gözümüzün önüne bir harita koyar, belli yerleri numaralandırır ve sorar. Numaralandırılmış yerlerden hangisinde hava durumu ile iklim arasındaki farklılık en azdır? Gözlerimiz nereye bakacak? Ya ekvatora ya kutuplara bakacak. Çünkü ekvator hep sıcak, kutuplar hep soğuktur. Oralarda hava durumu ile iklim arasındaki farklılık yoktur. Ama orta kuşağa bakarsak orada 4 mevsim yaşanır. Yıllık sıcaklık değişimi fazladır. O yüzden hava durumu ile iklim arasındaki farklılık orta kuşakta fazladır. Anlaştık mı? Devam ediyorum. Cephe nedir? Cephe düşmanların karşılaşma alanıdır. Peki iklimde düşman kimdir? Sıcak havanın düşmanı soğuk havadır. Yani farklı hava kütlelerinin karşılaşma alanlarına biz cephe diyoruz. Buradan da bir soru türetebiliriz. Şimdi değerli arkadaşım, ekvatorda sıcak hava var ama soğuk hava yok. Ekvatorda cephe oluşabilir mi? Hayır, oluşamaz. Kutuplarda ise soğuk var, sıcak yok. O zaman orada da cephe oluşamaz.
Peki bu cephesel alan neresidir? Orta kuşak. Hatta böyle bir soru da var. Bir ülkede cephesel yağışların görülmesi o ülkenin nerede olduğunun kanıtıdır. Orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. Bunu da unutmayacağız. Cephesel alan neresiymiş? Orta kuşak. Peki hava kütlesi nedir? Sıcaklık ve nem bakımından benzerlik gösteren atmosfer parçalarına biz hava kütlesi diyoruz. Ne parçaları? Atmosfer parçaları. Bunu cümle içerisinde kullanırsam daha iyi anlarsın. Diyorum ki Balkanlardan yurdumuza doğru soğuk bir hava kütlesi geliyor. Kim getiriyor bunu? Rüzgar. Demek ki rüzgarlar tarafından taşınabilen, bir yerden başka bir yere götürülebilen sıcak ya da soğuk atmosfer parçalarına biz ne diyoruz? Hava kütlesi ya da hava kitlesi diyoruz arkadaşlarım. Evet, iklim geniş bir alanda meydana gelen uzun süreli havaların ortalamasıydı. İklimi inceleyen bilim klimatolojiydi. Dar bir alanda meydana gelen kısa süreli hava olaylarının ortalamasına biz ne diyorduk? Hava durumu. Hava durumunu inceleyen bilim meteorolojiydi. Hava durumu ile iklim arasındaki farklılığın en az olduğu yerler ekvator ve kutuplar. En fazla olduğu yer orta kuşaktı. Farklı hava kütlelerinin karşılaşma alanlarına cephe diyorduk. Cephesel alan neresiydi? Orta kuşak. Bir ülkede cephesel yağışların görülmesi o ülkenin orta kuşakta olduğunun kanıtıdır. Sıcaklık ve nem bakımından benzerlik gösteren rüzgarlar tarafından bir yerden başka bir yere taşınabilen atmosfer parçalarına biz hava kütlesi diyoruz. Ne parçalarına? Atmosfer parçalarına. İyi de atmosfer nedir? Atmosfer dünyayı çepeçevre saran. Ne yapıyormuş? Dünyayı çepeçevre sarıyormuş. Neden sarıyor? Atmosfer gazlardan oluşuyor. Neden uçup gitmiyor? Yer çekiminden dolayı. Atmosferin dünyayı çepeçevre sarmasının nedeni neymiş? Yer çekimi diyoruz. Dünyayı çepeçevre saran değişik gazlardan oluşmuş. Neden? Değişik gazlardan. İyi de hangi gazlar? Şimdi biz atmosferdeki gazları 3'e ayırıyoruz. Atmosferde sürekli bulunan ama oranı hiç değişmeyen gazlar var. Yaşamsal gazlar. Nedir onlar? %78 azot. Atmosferde en fazla bulunan gaz aşağıdakilerden hangisidir? Azot diyeceğiz. Şimdi arkadaşlarım azot AYT'de konuşacağız. Canlıların protein ihtiyacını karşılar. Canlıların büyümesine katkı sağlar. Aynı zamanda toprak için gübre işlevini görür. Çok önemlidir. Ve %21 oksijen. Oksijenin doğadaki görevi nedir? Yakmaktır. Oksijen olmazsa yediğimiz besinler enerjiye dönüşemez. Arkadaşlarım bunların oranı değişmez. Oranı yere zamana göre değişebilen gazlar vardır. Değişebilenler. Onlar nelerdir? Karbondioksit ve su buharı. Soruyorum sana, ormanlık bir yerdeki karbondioksit oranıyla efendim kentleşmenin yoğun olduğu bir yerdeki karbondioksit oranı aynı mıdır? Hayır değildir. Mesela deniz kıyısındaki su buharı miktarıyla karaların iç kısımlarındaki su buharı miktarı aynı mıdır? Hayır değildir. Bunların oranı yere zamana göre ne olur? Değişir. Böyle sorular da gelir. Hangisi oranı yere zamana göre değişmeyen gazlardır? Hangisi değişebilen? Bir kez daha söylüyorum. Su buharı ve karbondioksit bunlar yere zamana göre değişiyor. Bir de keyfe keder bir gaz var. Ozon gazı. Her zaman yok. Bazı durumlarda var. Mucizevi bir gaz. Ben bunu şu şekilde anlatmak istiyorum. Mesela bir cam var. Camda sineklik yok. Zaten ortada sinek de yok. Ama ortaya bir sinek çıktığında otomatikman bir sineklik çıkıyor. Böyle mucizevi bir gaz. Güneş ışınları normal seyrinde gelirken bu gaz yok. Ama güneş ışınları zararlı bir şekilde geldiğinde bu gaz kendiliğinden ortaya çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlarım ozon gazı da bazı durumlarda ortaya çıkan gazlar arasındadır diyeceğiz.
Evet, atmosfer dünyayı çepeçevre saran değişik gazlardan oluşmuş renksiz saydam hava küredir. Neymiş? Hava küre. Şimdi bir yer küre var, bir de hava küre var. Yer kürenin katmanları neydi? Litosfer, manto, çekirdek. Hava kürenin katmanları troposfer, stratosfer, mezosfer, termosfer ve egzosfer. Bunların özelliklerine tek tek gireceğiz. Ama şu atmosferin genel özelliklerini bir konuşalım. Buradan da soru gelebilir. Şimdi arkadaşlarım, atmosferin en önemli işlevi koruyucu işlevidir. Atmosfer bizi korur. Neyden korur? Zararlı ışınlardan ve gök taşlarından korur. Şimdi atmosferin varlığını bizim daha iyi anlayabilmemiz için Ay ile dünyayı kıyaslamamız lazım. Ay bize yakın ya. Fotoğraflarını da biliyorsun. Şimdi ayın dış yüzeyini gösteren fotoğrafları gözünün önünde resmetmeye çalış. Ayın dış yüzeyinin delik deşik olduğunu görürsün. Neden? Çünkü ayın çok büyük bir atmosferi olmadığı için bu göktaşlarını ne yapıyor? Parçalayamıyor. Ama dünyaya göktaşı yağmuru oluyor mu? Hayır. Neden olmuyor? Çünkü atmosfer bizi koruyor. Özellikle mezosfer. O zaman atmosfer bizi koruyor. Ne diyoruz? Yaşasın atmosfer diyoruz. Aynı zamanda bünyesindeki gazlar, atmosfer bünyesindeki gazlar canlı yaşamına olanak sağlıyor. Bak, başka gezegenlerin de atmosferi var ama o atmosferin içerisinde canlıların yaşayabileceği gazlar yok. Demek ki bizim atmosferimizde canlı yaşamının varlığı bünyesindeki gazlara bağlı. Aynı zamanda bünyesindeki su buharı iklim yani meteorolojik olayların gerçekleşmesine yol açar. Ayda iklim olayları görülür mü? Görülmez. Neden? Su buharı olmadığı için. Atmosferin tüm katmanlarında iklim görülür mü? Hayır. Su buharı sadece troposferdedir. Dolayısıyla iklim olayları sadece troposferde görülür. Dolayısıyla su buharı görünce aklına ne gelsin? İklim gelsin. Aynı zamanda atmosfer dünyanın aşırı ısınıp aşırı soğumasını önler. Mesela ayda günlük sıcaklık farkı ne kadar biliyor musun? Bir günlük sıcaklık farkı yaklaşık 276 derece. Ya düşünebiliyor musun? Bir kayanın ne halden ne hale gelebileceğini. Hani fiziksel çözülme değil, fiziksel patlama olur. Zaten ay yüzeyi tamamen tozla kaplıdır. Neden? İşte bu sıcaklık farkı fazla olduğu için. Dünyada bu kadar büyük bir sıcaklık farkı yok. Mesela senin bulunduğun yerde, mesela diyelim ki Ocak ayında gece sıcaklık kaç derece olsun? Olmaz da eksi 30 derece olsun. Olmayacak şey. Gündüz sıcaklık 40 derece olsun. Mümkün değil kışın. Yani böyle bir şey olamaz. Ama buna rağmen sıcaklık farkı kaç oldu? 70 oldu. Aydakinden bahsediyorum. 276 derecelik sıcaklık farkı. Peki ayda neden bu kadar büyük bir sıcaklık farkı varken dünyada yok? Çünkü bizim atmosferimiz var. O zaman bir kez daha söylüyoruz. Yaşasın atmosfer. Arkadaşlarım, atmosfer aynı zamanda dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğabilecek yanmaları önler. Mesela şu elim dünya olsun, bu da atmosfer olsun. Şayet dünya dönüyor, atmosfer duruyor olsaydı ne olurdu? Bir sürtünme, bunun sonucunda bir yanma ve hayat mahvolurdu. Oysa ki şu an ne oluyor? Dünya dönüyor, atmosfer dönüyor, biz dönüyoruz. Herkes döndüğü için kimse döndüğünün farkında da olmuyor. Yani biri dursaydı ne olurdu? Sıkıntı olurdu kardeş. Hayat biterdi. Demek ki atmosfer dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğabilecek yanmaları önler. Aynı zamanda atmosfer yayar. Neyi yayar? Isıyı, ışığı ve sesi yayar. Eğer atmosfer olmasaydı açık alanda benim konuştuğum şeyler sana gelmezdi. Sesin yayılmasını sağlayan nedir? Atmosferdir. Atmosfer olmasaydı gölge diye bir şey olmazdı. Ayda gölge diye bir şey yoktur. Ayda güneşi alan yerler aydınlıktır, almayan yerler zifiri karanlıktır. Dünyada ise zifiri karanlık asla olmaz. Çünkü atmosfer ışığı yayar. Tıpkı evlerimizdeki ampulleri düşünün. Hani ampulün bir dış yüzeyi vardır, cam küre. Bir de içinde küçük bir duyu vardır, tel.
Dolayısıyla enerji gelir, enerjiyi, ışığı kim yayar? O cam küre, renksiz saydam cam küre. Tıpkı atmosfer gibi. Demek ki atmosfer ne yapıyor? Işığı yayıyor. Işığı yayarak gölgelerin tam karanlık olmasını önlüyor. Ayda gölgeler tam karanlıktır ama dünyada tam karanlık diye bir ifade yoktur. Alacakaranlık diye bir şey vardır. Bunun nedeni de nedir? Atmosfer diyoruz. Atmosfer ısıyı, ışığı ve sesi yayar dedik. Evet, bir kez daha söyleyelim. Atmosfer dünyayı zararlı ışınlardan ve meteoritlerden korur. Bünyesindeki gazlar canlı yaşamına olanak sağlar. Su buharı iklim olaylarının gerçekleşmesine neden olur. Dünyanın aşırı ısınıp aşırı soğumasını önler. Dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden doğabilecek yanmaları önler ve yayar. Isıyı, ışığı ve sesi yayar. Özellikle ışığı yayarak gölgelerin tam karanlık olmasını önler dedik. Devam ediyorum atmosferin katmanlarıyla.